Nedir o? Araba. Çok güzel. Oğlumun arabası. Bana bak sürebiliyorum. Ayaz ne yapıyor? Ben de, ben de askabatora şimdi kayıyorum askabatora. Oo. Poyraz ne yapıyor peki? Uuu. Küsmüş. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? <laughs> Çok komiksin. Aferin size. Ben, ben güzel güzel oldu. Düzelt. Ben uçak yapacağım ben. ha. Öyle mi? Hadi yap Öyle. bakalım. Hadi yap göreyim bakalım. हाँ चौकी ये हाँ फिर